Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Paris'teyiz. Mert uzun bir aradan sonra ilk defa Paris'e geliyor. Ben kızlarla böyle bir gelmiştim. Mert'le ilk geldiğimizde de Paris'te dolandırılmıştık biliyorsunuz.
O yüzden korkuyorum ben bu şehirden.
<laughs>
Yani sürekli böyle bir ataktayım yani. Birisi mi geliyor, bir şey mi oluyor, ne oluyor?
Evet.
Şu anda geleli Paris'e 2 saat falan oldu neredeyse böyle bakalı. Güzel.
Bu bulunduğumuz bölge çok güzel. Gerçekten böyle sıcak, samimi. Zaten daha öncesinde işte sanatçıların yaşadığı bölge olarak geçiyormuş. Ki şu an hala sanatçıların yaşadığı bir bölge. Bir sürü ressam dolu.
Ressam dolu.
Tüm ressamlar sizin resminizi çekmeye <laughs> çalışıyor.
Halk eğitim merkezi gibi.
Ama çok tatlı. Göreceksiniz zaten. Yani Paris'e gelirseniz bu bölgeye kesinlikle gelin. Şimdi bizim de az vaktimiz vardı. Akşam başka bir yere rezervasyonumuz var. Orada burayı değerlendirmek istedik. Şaka gibi. Şimdi de bilet aldık. Aldığımız biletler geçmedi. Sonra başka bilet aldık. Ben dedim ki ben bir o bileti deneyeyim. Ben geçersem sen de o biletin aynısından alırsın. Ben geçtim. Şu an Mert geçemiyor. O bileti alamıyor. 3-4 tane kart denemiş. Kart kabul etmiyor. Mert bir daha benimle Paris'e gelmeyecek. Bilet sıkıntısı yaşıyoruz. Yani sabahtan beri biz normalde bir pas bilet almaya <laughs> Oldu mu? Oldu mu aşkım? Gel. Oldu mu? Benim aşkım buldu ya sırayı.
Ama. Evet.
<laughs> En sevdiğim aktivite kesinlikle bu. Al kahveni.
Şimdi Paris'te ikinci günümüz. Dün biraz sizle konuşmuştuk Montmartre oralarda bölgesinde. Oradan sonra başımıza neler geldi?
Montmartre.
Otele gittik. Dedik hazırlanalım. Ünlü bir restoranda, zor bulunan rezervasyonu olan bir restorana gitmek için. Fakat iki tane taksi çağırdık. Birincisi direkt iptal etti. Diğeri geldi. Ben dedim görmedi herhalde, biz önümüzden hızlıca geçti. Işıkta durdu. Koştum ışıklara. Adama dedim biziz biziz.
<laughs>
Tamam falan yaptı böyle. Ama bir gidiş. Nasıl bir gidiş yani <laughs> böyle. Sanki kovalıyorlar. Tak gitti. Eyvah dedik herhalde dönüp gelecek. Dönüp de gelmedi. Sonra bekliyoruz hala hani döner belki diye, döndü. Döndü, bizi görüyor yani. Başka hiç insan yok zaten orada. Gözükmüyor onlar açık.
Yok, çantalarımızı birisi almasın.
Tamam aynen. Tamam ben salakta bakarım ona.
Bak da almasınlar.
Tamam tamam. Ondan sonra işte önümüzden de nasıl hızlı geçiyor araba ama böyle. Biz hani görüyoruz onun arabanın modelini falan uygulamada. Bolt'tan kullandık bu arada. Bolt Paris'te bayağı güzel. Korkma korkma, bir şey olmaz.
<laughs> Korkuyorum, burası Paris, her şey olabilir.
<laughs> O yüzden saat de gecikti. Bizim rezervasyon iptal oldu. Ama bugün aynı yere tekrar bir şekilde Büşra'nın önemli kritik isimlerle iletişime geçerek orada randevu buldu, rezervasyon yaptırdık.
Evet. Ama şey çok komik ya, adam hani gözümüzün içine baka baka bizi almadı, dönüyor yani.
Bugün gideceğiz.
Sürekli böyle daire yapıyor, bizi dönüyor.
Ya bir yarım saat iptal etmedi. Paris'in ucuna gitti. Ben de iptal etmedim bilerek.
Dedik ki sen mi büyüksün biz mi büyük?
Nasıl olsa otele gittik, üstümüzü değiştiriyorduk. Nasıl olsa şey olur, gerek yok.
Evet.
Bekledik. En son aradım aradı bir şeyler. En son iptal etti. Ama ben tabii bunu desteğe yazdım.
Bize bulaşmayacaktın oğlum.
Dedim böyle şoförler olamaz.
Bize bulaşmayacaktın.
Dedim bizi gördü almadı.
<laughs>
Ya Paris'te de böyle bir taksi durumu var herhalde. O yüzden.
Neyse biz sabah Cedric'e gittik. İnanılmaz bir sıra vardı. Ama hemen yanında başka bir şubesi var. Orada böyle daha farklı şeyler satılıyor. Hani bu sıraya asla girmem ama Cedric'in de bir tadına bakayım derseniz o şubeden alabilirsiniz. Biz o şubeden aldık. Gerçekten çok güzel ya.
Ama yarın orijinal Cedric'e gideceğiz. Yani diğer şubesi dediğimizde orijinal Cedric Opera burada.
Gideceğiz çünkü çok güzel görünüyor kruvasanlar.
Böyle biraz sola doğru dönün. Böyle hemen yanında gibi o da diğeri.
Şöyle çikolata dolgulu kruvasan almıştık. Al bakalım senin bu.
Ha. Öyle yani. Cedric'e gittik. Oradan neymiş bu? Kafe Kitsume'ye gittik. Kahve aldık. <laughs> Kitsume de her yerde varmış. Büşra bana dedi Kitsume'ye gideceğiz. Tamam. Bir Kitsume'ye gidiyoruz ya burası değil. E tamam diyorum başka o zaman. Bir ona gidiyoruz ya burası da değil. En son bu ne diye bahçesi burası?
Tuiliers mi ne?
İşte bir Tuileries bahçesi galiba. Güzel bir bahçe.
Buraları kes aşkım.
<laughs> En son o gerçek şubeyi bulduk.
<laughs> Ya diyorum ki bak, bahçenin yanında gideceğiz. Farklı farklı ya bütün kisineleri gezdik yani. Ama neyse sonunda bulduk. Artık kahve kruvasan keyfi yapabiliriz. Çok güzel.
Bu arada hava bayağı güzel.
Biz İstanbul'dan gelirken sabah 3 dereceydi. Buraya indik dün 18 dereceydi. Bugün de yine 18 derece gibi. Bayağı Paris şu anda kısa kollu tişörtle geziyor. Benim ceketin içinde kısa kollu tişört var. Hava da güzel olması güzel oluyor tabii böyle şehirlerde yani. Ben soğuk gittiğimiz şehirlerde pek güzel olmuyor. Ben de yiyorum hapur hapur vallahi hiç.
Good morning, everybody! Bonjour, madame, monsieur. Welcome chez l'équipe de Cédric Grolet Opéra. La maison est ouverte. Welcome. Merci, thank you. Merci beaucoup.
Var ya efsane. Efsane. Çok güzel ya. Ay çok heyecanlandım. Şunun güzelliğine bakın.
Yağmur başladı. <laughs> Wow.
Çok güzel. Çok güzel değil mi?
Nasıl şekil vermişler buna böyle?
Çok güzel. Yiyorum. Nasıl?
Yani wow olmadım ama.
Ben de. Güzel. Güzel görünüyor. <laughs> Kruvasan da sonradan videoyu izlerken fark ettim senin ağzın böyle. <laughs> Oha çok güzel görünüyor.
I never really know what's going
You look lonely. I can fix that.
On. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there. I never really know what's going on.